Şimdiden şu yeni çocuk Martin'e aşık mı oldun?
Hayır hayır. O biraz sevimli.
O zaman harekete geç.
Biraz korkmuş görünüyor. Sürekli yönetici Judy ve Mona'nın etrafında takılıyor.
Kutsal üçlü.
Dinleyin çocuklar. Dün onunla konuştunuz değil mi? Size akademiden hangi kızdan hoşlandığını söylemedi mi? Buna inanamıyorum.
O söyledi. Mona.
Aa, çok komik Timur. Cidden basketboldan başka bir şey hakkında konuşmuyor musunuz? Kızlar gibi misiniz?
Sizin hakkınızda sadece odamızda konuşuyoruz gerçekten.
Evet, erkekler ve kızlar çok farklı.
Bu çiçeğe bakıyorum ve bana gerçekten o korku filmindeki çiçeği hatırlatıyor. Sinek yiyen çiçeği.
Bu bir sinek kapanı değil Timur.
Ben bu çiçeğe turuncu horoz diyorum.
Eğlenceli bir isim Judy ve yardakçıları geliyor. Merhaba tavşan kızlar.
Hey!
Akademimizde hiç sanat dersi olmadığını fark ettim. Bir şarkı kulübü açmaya ne dersiniz ya da bir dans kulübü? Knap'a bunu hiç düşünmüş müydün? Kızlar söyleyin bana. Merhaba Judy.
Aslında basketbol ve amigo kızlarımız var.
Yeterli değil mi? Şahsen şarkı söylemek bana göre değil. Gerçekten berbatım. Bunun benimle ne ilgisi var bir türlü anlayamadım. Evet, sesiyle ilgili ciddi sorunları var. Sizi duydum kızlar. O zaman bir çizim kulübüne ne dersiniz? Herkes çizim yapmayı sever değil mi? Hadi ama kimse beni anlamıyormuş şimdi.
Bunu sevdim.
Ben de severim. Araba çizmeyi seviyorum.
Vay canına.
Duydunuz mu çocuklar? Araba çizmeyi seviyor. Senin gibi sadece basketbol topu çizenlerin aksine. Ben de araba çizmeyi seviyorum.
Benim listem mavi şapkalı kız. Martin'e göz kırpmayı bırak. Burada bir bağlantımız var.
Bağlantı nedir?
Evet kızlar, yarın sizi çizim kulübüne bekliyorum. Görüşmek üzere.
Evet harika. Yarın horoz çiçeğini çizeceğim.
Gördünüz mü kızlar, gördünüz mü? Zaten bağlantıları var. Benimle uğraşmaya mı çalışıyor? Bu çok yanlış. Sakin ol Nastya, sadece hayal görüyor.
Her neyse çocuklar, bugün Martin'le konuşup Nastya'nın ondan hoşlandığını söylemelisiniz. Onu sadece Nastya için aradık.
Evet, yeni kızla zaten bir bağlantısı var. Merhaba Judy.
Ben Judy'yi sevmiyorum ama paltosu çok güzel. Yeni yıl için bana alır mısın?
Ah, ne kadar tutuyor?
Bence 6 aylık maaşın yeterli olur.
Aslında kendime yeni bir scooter almak istiyordum. Bu artık ağırlığımı taşıyamıyor.
Bu yeni kızı kovun Bay Mike.
Neden?
Arkadaşım olmak istemiyor. Bu hiç de doğru bir şey değil. Bunun benimle ne ilgisi var bir türlü anlayamadım. Gitmemiz lazım. Lanet Mike ve lanet koç. Martin bana toplam 5 kez baktı. Sayıyorum. 5 kere bir şey değil, bana 20 kere baktı. Rekor kuruyorum 50 kere. 50 kere bana doğru baktı. Ama yine de siz daha iyi bilirsiniz. Yalan söylüyorsun Madi.
Yalan söylüyorsun Madi.
Hayır, salona 50 kere fotoğrafımı koydum. Eminim hepsine tek tek baktı. Buna inanamıyorum. Aynı adam için çıldırıyoruz kızlar. Birisi bana ne olduğunu anlatabilir mi? Arkadaş olarak bir anlaşma yapalım. Tavşanlardan biriyle çıkmadığı sürece hangimizin onunla çıktığı önemli değil. Ben yeni insanlara borç vermiyoruz büyük.
Anladım.
Ve yöneticiye de, çünkü onları tanımıyoruz. Ya kovulursa o zaman parayı kim geri getirecek?
Tamam Gigi. Anladım.
Bize patlamış mısır ver Big. Bahsi kaybettin. Bize borçlusun. Belki sonra çocuklar.
Dur bakalım büyük. Patlamış mısırı Gigi'den almaya çalış. Göğsümle kapattım. Ama yine de siz daha iyi bilirsiniz.
Eğer bir mayına çarpmaktan korkmuyorsanız deneyin.
Korku mu?
Biz mi?
Gelin ve deneyin. Bakalım nasıl başaracaksın. Size dolaplar tahsis edeceğim. En iyilerini seçeceğim. Doğru değil mi?
Ortadakini istiyorum.
Martin'in olduğu her yerden bir tane istiyorum.
Sorun değil çocuklar. Ne de olsa benim favorimsiniz.
Bu paltoyu nereden aldın?
Bangladeş'teki defile hakkında.
Duydun mu Mike? Oraya uçmalı ve bana bu paltoyu almalısın.
Nereye?
Bangladeş'e.
Mona için bir dolap seçeyim. Arkadaşlarım kovuldu. Mona seç, bu mu yoksa bu mu? Ama yine de sen daha iyi bilirsin.
Bir bakayım. Yine mi leopar?
Neden yine leopar? Bugünlerde moda biliyorsun. Eğer arkadaşım olursan sen de bu akademide moda olacaksın. Evet de yalnız olmaktan bıktım.
Deli misin sen? Evet. Akademide moda olması umurumda değil.
Evet düşün ama iyi düşün. Çünkü yakında yeni gelenler olacak ve kedicik olma şansını kaçıracaksın. Ama yine de sen daha iyi bilirsin. Bugün Martin'le konuşmalısınız çocuklar. Siz konuşmazsanız biz konuşuruz. Ama yine de siz daha iyi bilirsiniz.
Evet, odamızda.
Evet ve doğrudan cevap vermesini istiyorum. Eğer benden hoşlanıyorsa tamam. Hoşlanmıyorsa o zaman başka bir çocuk gelmeli.
Bunu neden yapmamız gerekiyor? Biz çok utangacız. Yapacağız çocuklar. Evet. Hayır. Sanırım söylemeye çok korkacak. Endişelenme Nastya. Martin bugün senin olacak.
Duydun mu?
Evet, sonunda burada zaten garip hissediyorum. Beni koruyacak kimse yok. Çocuklar, bunda anlaşılmayacak ne var? Gitmemiz lazım.
Nastya.
Bizi yakaladınız.
Biz tavşanları her zaman koruyacağız. Bizi oynarken görmek ister misiniz kızlar? Martin'le konuşacağız.
Tamam, seni alkışlıyoruz.
Yürü Thomas.
Yapabilirsin Kril. Martin'i daha sonra takıma alacak mısınız?
Bunu düşüneceğiz. Lanet olsun.
Kril, Kril git. Thomas. Çocuklar gidelim, zafer bizim. Çocuklar gidelim, zafer bizim.
İşte buradasın ve ben de seni spor salonunda bekliyordum.
Ondan nefret ediyoruz.
Ve seni çok seviyorum. Kaban kıyafetlerini giy, gülümse ve zıplamaya başla.
Lanet olsun. Onu biz davet ettik, hatırladın mı? Koç Fiona, maskotumuz kendini iyi hissetmiyor. O öldü. Görünüşe göre bugün eğitimi olmayacak.
<laughs>
Bu nasıl bir sirk böyle? Beni kandıramazsınız.
Böyle bir planımız yoktu. Git Koç Fiona. Mark muhtemelen seni bekliyordur.
Belki de palto için çoktan Bangladeş'e gitmiştir. Sarı olan. <laughs> Yönetici Judy'ye sana göz kulak olmasını ve sana görevler yüklemesini söyleyeceğim.
Ne yaptın Fiona? Smile senin yüzünden bayıldı. Kalk, o gitti.
Kalk, o gitti.
Çocuklar gidelim. Zafer sizin. Dostum, onun yüzünden antrenman yapmak istemiyoruz.
Judy ile konuşmalıyız. Fiona'yı kovmasını istiyorum. Çok sıkıcı biri. Judy nazik görünüyor. Onunla arkadaş olmalıyız. Çocuklar gidelim. Zafer sizin. Çocuklar hadi. Zafer sizin. Zafer sizin. Bu tavşanlardan bıktım Mike. Antrenman yapmak istemiyorlar. Onlara nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum.
İnsanların bana şikayet etmesinden hoşlanmıyorum Fiona.
Hiç umursamıyor musun? Beni dinlemeleri umurumda değil mi?
Sen yetişkin bir kadınsın Fiona. Bir yaklaşım bul. Onlar sadece gençler.
Ama nasıl?
Bilmiyorum. Onlara ne tür bir ruj kullandığını söyle.
Gerçekten mi Mike? Bay Mike, bu yeni kız berbat. Arkadaşım olmak istemiyor. Görünüşe göre leopar sevmiyor. Buradaki en şık kişinin ben olduğumun farkında mı? Buna inanamıyorum.
Bu kadar telaşlanma Blondie. O daha yeni. Ona zaman ver.
Bir drama kraliçesi daha. Bu akademi beynimi uçuruyor. Ve sen Fiona, akıl almaz derecede sıkıcısın. Aa, Bay Mike, Fiona şimdiden bizi şikayet mi ediyor? Eğer antrenmanları kaçırırsanız tavşanlar hiçbir zaman kupa, madalya ya da yarışma göremezsiniz.
Sınıfımın dışında bağırabilir misin Fiona?
Bay Mike, Koç Fiona'ya bizi kontrol edemeyeceğini söyleyin. Bu hiç de doğru bir şey değil. Uygulamalar sıkıcı ve ilgi çekici değil. Bu yüzden onları ziyaret etmiyoruz.
Biliyor musunuz Koç Fiona? Sensiz her şey çok daha iyiydi.
Bu yüzden Fiona toparlanıp burayı terk etmeni tavsiye ediyorum. Doğru değil mi?
Vay canına Blondie.
Bizim tarafımızda mısın?
Harika.
Bu kadar yeter. Burada Koç Fiona ve sen onu dinlemek zorundasın. Anladın mı?
Sonunda Mike benim tarafımdasın. Gidelim kızlar. Biliyor musunuz Bay Mike, bu Fiona için tamamen çıldırmışsınız. Bizi hayal kırıklığına uğrattınız.
Fiona'nın ceketini al. Bu çok yanlış.
Harika. Kızlarla kavga ettik.
Ne olmuş yani? Bay Mike, bir Fiona için hepimize ihanet ettiniz. Beni yanlış anlama ama bu çok yanlış.
Harika. Şimdiden Mike'ı boş ver oldu.
Onlar ergen Mike, kötü davranıyorlar.
Senden ne zaman bir şey alacağım Martin? Otobüste öylesine mi karşılaştık? Beni bir yere davet edecek misin?
Seni restorana davet edebilirim.
Çok sıradan. Ben roller coaster istiyorum.
Roller coaster mı? Tamam, sevdim.
İşte orada. Mona gider gitmez onu buraya sürükleyeceğiz.
Bu Mona da ne buluyor ki? Mor seviyor.
Otobüste birlikte olmuşlar, öyle tanışmışlar. Buna inanamıyorum.
Bekle bir saniye Martin. Judy ile konuşacağım. Judy, yarın izin almamız lazım. Roller coaster'la gitmek istiyoruz.
Roller coaster'la mı? Bu çok havalı.
Martin, sana ihtiyacım var. Akademide hoşlandığın bir kız var mı?
Şimdi yapamayız. Basketbolcular onu kaptı.
Ona neden ihtiyaçları var ki?
Onların kendi işleri var.
Martin'in zaten arkadaşları var.
Merak etmeyin. İmza gününüz ve roller coasterlarınız olacak.
Teşekkürler Judy.
Evet, Mona. Tavşanlar varken neden Mona'yı sevesin ki? Biri bana ne olduğunu anlatabilir mi? Bu hiçbir şeyi değiştirmiyor mu? Mona'ya neden ihtiyacım var? Zaten onunla ilgileniyorum. Ben de onu seviyorum. Dinle Martin. Mona'ya gerçekten ihtiyacın yok. Sen havalı çocuksun. Basketbol oynuyorsun. Akademimizdeki en güzel amigo kızlara sahibiz. Nastya müsait. Esmer kız. Kısa olan. Bilmiyorum çocuklar. Mona'yı severim. Otobüse birlikte bindik. Ve o da benden hoşlanıyor gibi görünüyor. Unut onu artık. Çok garip bir ismi de var. Bugün kızlar odasına gidelim. Sizi Nastya ile tanıştıracağız. Mona'nın hangi odada kaldığını biliyor musun? Onunla tanışmak istiyoruz. Kızlar tuvaletine gitmek kötü bir fikirdir ve muhtemelen yasaktır da. Bir de yeni yönetici var. Sadece evet de Martin. Akademideki en havalı kişi olacaksın. Her zaman moda olacaksın. Peki tamam. Yaşasın! Kızlar bize teşekkür edecek. Knop'u alnımı öpecek. Nastya'nın bana bir çikolata borcu var. Tamam, waffle'lar kızartılıyor.
Daha hızlı büyük.
Zaten olabildiğince hızlı.
Her neyse, eskiden bir kedicikler kulübüm vardı ve onu geri istiyorum. Bana katılabilirsin.
Harika. Biliyor musun, ben hiç kedi olmak istemezdim.
Sadece denemediniz. İşte rakibin Nastya. Benim için rakip değil.
Martin zaten ondan hoşlanıyor.
Tamam Knopa, Nastya'yı üzmeyelim. Beni yanlış anlama ama ondan hoşlanmıyor. Sadece henüz Nastya ile tanışmadı. Bütün şirketi aynı anda davet etmemeliydin. Önce Martin, sonra Mona, sonra da yönetici gelirdi. Ama şimdi hepsi otobüste. Arkadaş oldular ve yöneticinin favorileri var. Bu hiç de doğru bir şey değil.
Bugün onlar favori, yarın biz. Ama yine de siz daha iyi bilirsiniz.
Yarın Judy ile konuşacağız ve ona bir şey vereceğiz. Ona bir Lady Bunny kapüşonlu alalım. Sarı, çünkü bu rengi seviyor. Judy'ye isteyebileceği her şeyi vereceğiz. O da bizim için bir şey yapacak.
Fiona listedeki ilk kişi. Çocuklar, bunda anlaşılmayacak ne var?
Fiona basketbol takımının hatası. Onu buraya niye getirdiler ki? Bay Mike ve Fiona zaten buradalar. Basketbol takımı hakkında hatalarını zaten biliyorlar. Çocuklar, burada anlaşılmayacak ne var?
Ben ve Fiona için 2 çilek ve çikolata filetosu.
Yarınki antrenmanı kaçırırsan pomponlarını makasla keserim.
Oo,
çok korkutucu.
Yenilerini alırız. Gördün mü? Bunlar havalı kızlar. Benimle ol ve onlarla aynı seviyeye gelelim. Ama yine de sen daha iyi bilirsin.
Ne tür bir takım bu? Kedicikler. Hiç duymadım.
Büyük Bay Mike'a 2 porsiyon yap, çok ihtiyacı var.
Tamam. Biraz korkuyorum çocuklar. O kadar endişelenme ya. Evet, onlar havalı kızlar ama sen de havalısın. Sadece kendinden emin ol. Kendine güvenen erkekleri severler. Buraya gelir gelmez havalı olduğunu anladık. Havalısın değil mi? Evet. İşte o zaman yapabilirsin. Geliyorlar.
Bunu yapabileceğimden emin değilim kızlar. Bu hiç de doğru bir şey değil. Yapabilirsin. Bakın orada kim oturuyor. Martin. Haydi. Ben hazır değilim. Nastya.
Nastya burada. Martin seninle tanışmaya hazır. Martin, bu Nastya. Tavşanlardan biri. Evet, öpüşme sarılma randevusu. Şimdiden değişmek istiyorum. Nastya kıvırcık oğlanları sever.
Hadi ama.
Hadi ama. Ne? Önce o yapamaz mı?
Martin. Ben Martin. Akademideki yeni çocuk. Bu da ne? Mona'yla konuşurken kendine çok daha güveniyordu.
Ben Nastya, akademideki yaşlı bir kız. Bırakalım onları. Odamıza gidin çocuklar. Konuşmamız gerek. Çocuklar, burada anlaşılmayacak ne var?
Gidelim mi? Evet. Bir basketbol oyuncusu.
Ben bir amigo kızım.
18 yaşındayım.
Ve 17 yaşındayım ben. Çocuklar, sanırım yakında akademide yeni bir çift olacak. Nastya ve yeni çocuk Martin. Bu videoyu beğenin, kanala abone olun, zil butonuna basın ve yeni bölümlerimizi bekleyin. Bir dahaki sefere kadar herkese hoşça kalın.
Şimdi öpüşecekler. Hemen şimdi. Hayır, Martin çok güvensiz.